NolaçveriKöyü'nün Gizemi, Cazı ve Örümcek Rüyası. NolaçveriKöyü, Anadolu'nun eski topraklarında efsane dolu hikayelerin yaşandığı bir köydü. Bu köyde anlatılan öykülerden biri ise Cazı ve Örümcek Rüyası'ydı. Bu hikaye, köy halkı arasında nesilden nesile aktarılan korkutucu bir hikayeyi anlatıyor. Efsane, Cazı adı verilen korkutucu bir yaratığın hikayesiyle başlar. Cazı, gece karanlığında çeşitli şekillerde görünme yeteneğine sahip, özellikle süt bebeklerini rüyalarında yakalayıp canlı canlı ciğerlerini yiyen bir varlıktı. Köy halkı geceleri cazıdan korunmak için dualar eder, çocuklarını ve süt bebeklerini korurdu. Efsanenin ikinci bölümü, NolaçveriKöyü'nde yaşanan gizemli ölümleri anlatır. Bir aile mutlu bir şekilde yaşarlarken aralarından bir bebek dünyaya gelir. Ancak bu bebek sadece iki gün yaşar ve aniden ölür. Aile çocuğu gözyaşları içinde mezara gömer. Yıllar sonra aynı trajedi ikinci çocuklarına da musallat olur. Çocuk da iki gün yaşadıktan sonra ölür. Artık anne ve baba ne yapacaklarını bilemez haldedirler. Ancak üçüncü çocukları doğduğunda şeytani bir olay yaşanır. Gelin, lohusa halinde gece uykuda bir örümceğin hızla bebeğin üzerine tırmandığını görür. Örümceği öldürülmek ister. Ancak gelin kıyamaz, örümceğin ayağını kırar. Sabah uyandığında bebeğin sağlıklı olduğunu görür, içeriye kaynanasının yanına gidince şok olur. Kaynanasının gece sağlam olan ayağı kırılmıştır. Bu durumu hemen kocasına söyler. Ancak bu olay annenin korkunç bir gerçeği açığa çıkarmasına neden olur. Bebeklerinin ölümünün ardında kaynanasının olduğunu ve kaynananın bir cazı olduğunu anlar. NolaçveriKöyü'nün hikayesi, korku, ihanet ve fedakarlık teması etrafında dolaşır. Cazının karanlık güçleri ve kaynananın örümcek şeklindeki dehşet verici dönüşümü köy halkı arasında unutulmaz bir efsane olarak yaşar. Bu hikaye, geceleri köy ateşlerinin etrafında anlatılan ve yeni nesillere aktarılan bir masal olarak yaşamaya devam eder.